Evet, herkese merhaba. Bugün Öztürk ailesinin Sinem Hanım'la Ali İhsan'ın ilk oğlu Mehmet Çınar, değil mi? İle beraber cinsiyet partisi planladık. Ama Mehmet Çınar'ın farklı bir planı var. Evet Mehmet Çınar, nasıl bir cinsiyet partisi yapacağız? Söyle.
Ben bilmem.
Ha? Sen demedin mi arabaları getirdim, arabalarla cinsiyet partisi istiyorum diye sen demedin mi?
Hı.
Evet, sen dedin, bizim aklımıza kendisi söyledi. Kendisi istediği gibi yapmak geldi. O zaman tamam. Evet, ben anlatayım o zaman. Nasıl diyordun Mehmet Çınar? Hangi arabanın rengi olursa erkek, hangisi kız?
Mavi çıkarsa erkek, kırmızı çıkarsa kız.
Peki. O zaman bu arabalardan hangisi annene giderse cinsiyet o. Öyle mi? Peki. Annesi karşımızda oturuyor, Sinem Hanım. Evet Mehmet Çınar. Hangisini istiyorsun sen? Kız mı erkek mi?
Ben kırmızı istiyorum.
Yani?
Kız istiyorum.
Mehmet Çınar kız kardeş istiyor. Annesi?
Yani öncelikle sağlıklı ama kız istiyorum.
Ya bırak baraklar hep erkek ister. Sen ne yapıyorsun?
İki tane var hocam elhamdülillah.
<laughs> Bu sefer kız mı istiyorsun?
Bir de çiçek olsun. Bir de çiçek olsun.
İyi, güzel bir çiçeğimiz olsun. Evet. O zaman böcek mi olsun, çiçek mi olsun? Hangisi Mehmet Çınar? Çiçek olsun, ver gitsin o zaman. Al. Al annesi. Tamam mıyız? Evet. Neymiş? Mehmet Çınar'a çiçeği geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ne olacak? Kız koş, bu anneye sarıl. Koş. Hayırlı uğurlu olsun. Kızımız geliyor.
Teşekkür ederim. Ali sana siz haber verin hocam.
Tebrik ederiz. Öyle mi? Peki. Evet. Efendim.
Hocam,
Kocam banka, adamı banka olarak görüyor. Para önüne devrildi. <laughs> Ali sen sadece sen basan bank kredi kartısın ha. <laughs>
hocam bende ne diye kayıtlı biliyorsunuz?
Ne diye?
Bak bak.
<laughs> Öyle mi? O da güzel. <laughs> Evet. Ali İhsan ne geldi tahmin et.
Vallahi hocam bilmiyorum, şu an çok merak ediyorum.
Oğlunun istediği çift, çift arabayla, çift arabayla, mavi kırmızı arabayla yaptık.
Gerçekten.
Evet. Çiçeğimiz de geliyor. Gözün aydın.
Gerçekten mi?
Vallahi diyorum bak. Oğlun dedi ki ne illa arabayla cinsiyet partisi istiyorum. Kızınız geliyor. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim hocam. Ya şu an sinir oldum, size sarılmak istedim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sarılmış gibi oldu. Ha, oğlun yaptı. Oğluna sarıl benim yerime. Ha, gelince sarıl.
Tamam hocam.
Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok sağ olun hocam.